Merhaba arkadaşlar. Bugün biber hasadına başladım. Aslında hasada başlayalı çok oldu. Bu üçüncü toplayışım bu tarladan. Çekemedim. İşlerim vardı. Bugüne nasip. Bugün çekmeye başladım. Şükür bu sene şu anlık iyi gidiyoruz. Şöyle biberlerimizi gösterelim. Arkadaşlar sıkıntıları anlatacağım. Şöyle biberleri de gösterelim. Arkadaşlar biberlerimiz şükür güzel. Nasıl yapıyoruz, nasıl ediyoruz? Geçen sene de çekmiştim. Bu sene de çekeyim. Size böyle bilgilendirici video yapalım. Güzel bir şey yapalım. Bugün kasa var arkadaşlar. Kasaya yapacağız. Annem falan var orada topluyor. Birkaç kişi köyden yardıma geldiler. Orada da daha kasalar var da. Şimdi kafama takayım GoPro'yu. Anlatayım. Nasıl yapıyoruz, nasıl ediyoruz, nasıl durumlar. Size biraz bilgi vereyim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz geçen sene şey yaptıydım. Bayağı biberi sürdüydüm. Geçen sene yani şu an şu seferde biber gitmiyordu. Üçüncüye topluyorum. Geçen sene ben iki el toplamıştım. Bir eli komple sürmüştüm. Yeşilini falan hiç almamıştık. Bu sene şükürler olsun şu anlık iyi. Taşlara vurayım böyle şey yapayım da yani şu an iyi gidiyor. Şükürler olsun. İyi gitmesinin sebeplerinden biri de neyden ötürü iyi gidiyor? Şöyle bir de görün. Neyden iyi, iyi gidiyor? Bu sene havalar çok soğuk gidiyor ve biber kızarmıyor. Arkadaşlar inanır mısınız? Beni biber için o kadar çok arayan var ki. Kaç kişiyi hep geri çevirdik. Şey yapamıyoruz. Arkadaşlar kasanın güzelliği işte ya. Bakın böyle hemen döküyorsunuz. Üstünü düzelteceğiz. Şey yapacağız. Böyle bir işçilik yapıyorum. Güzellerin üstüne böyle hemen tık tık tık. Hepsi güzel. Arkadaşlar çürük mürük içine koymuyoruz da. İlla böyle üstünü düzeltiyoruz. Arkadaşlar biberlerimiz şükürler olsun bu sene güzel. Dediğim gibi bu sene bibere talep çok. Hatta hani ekmeyeceğim diyordum artık da. İnsan böyle talep güzel olunca seneye de mi eksek falan. Zor arkadaşlar bu işler ya. Size çok anlatmak istediğim böyle şeyler var. Bayağıdan beri video da çekmiyorum. Yani anlatmak istediğim çok şey var. Biber konusunda, başka şeyler konusunda falan. Allah şu an bu çiftçilik ne olacak böyle bilmiyorum ya. Hadi biraz böyle muhabbet edelim hem. Yeri geldikçe anlatalım. Bu video böyle sohbet muhabbet tadında olsun. Yani ne bileyim bu sene biraz farklı bir sene ya. İlk başta her şey çok güzeldi. Üzüm için falan konuşayım. Ondan sonra Sonradan bir anda üzüm şu an falan oturdu ama biber bu sene iyi. Biber soğuktan arkadaşlar kızaramıyor bu sene ya. Her yerde aynı şey var. Bir de ilk döllerini hep biber attığı için şey yapmadı. Çok biber de yok. Piyasada da yok yani. Bizim buralarda biberde biraz sıkıntı var. Yani normal şartlarda ben de kötü olacağını bekliyordum ama bu sene şükürler olsun fiyatlar iyi yani. Fiyat vermesem daha iyi olur. Biz biberi şeye topluyoruz. Böyle 21'lik çuvallarına, bu çuval biraz sert. Şöyle üstlerini sadece şey yapıyoruz. Şöyle şey yapalım. Böyle arada yeşiller de var da bunlar da gider ya. Çürük koymamaya çalışıyoruz. Biberde tek sıkıntı çürük olmaması. Çürük oldu mu iyi olmaz. Suya akar. Tadı kaçar işin. Çürük olmadığı sürece sıkıntı yok. Artık hani toplaya toplaya da biraz küçülmeye başladı biber. İlk başlarda daha iyiydi. Daha kocamanlardı. Şu an şu şekilde yani. Yine şükür güzel biberlerimiz. Şu şekilde arkadaşlar. Ben bunları biricik biricik ellerimle getiriyorum. Onlar annemler işte topluyor, şeye topluyor. Böyle topluyorlar çuvallara. Ben de taşıyorum. Sonra kasa yapıyorum. Arkadaşlar çuval da yaparım. Size çuvalı da gösteririm de çuvalın işçiliği çok zor oluyor. Ağzını dikmesi. Vallahi hiç çuval istemiyorum. Mesela şöyle bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Geçen sene ben 1 liraya çuval alıyordum. Şu an aynı çuval 1,5, 1.800. Hadi fiyat da söyleyeyim size. Geçen sene ben ilk başlarda 3 liraya veriyordum. Sonra bir çaktı. Alan satan olmadı falan filan. Yani ne bileyim ya. Şu an şükür iyi ama ben bu sene mesela ilk biberi işte 2, 200, 3 liradan falan açtık. Yine aynı açtık. Yani çiftçinin malı hiç şey yapmıyor. Prim yapmıyor. Hep aynı. Geçen sene de aynı paraydı. Bu sene de aynı para. Millet soğuyor. Yani zor arkadaşlar bu işler ya. Arkadaşlar şöyle kısa şey girdim, şort giydim. Biberlerin araları dar olduğu için çok rahat oluyor böyle toplaması da. Aralarına giriyorum. Şimdi toplamışlar. Bir çuval daha burada. Bunu da alayım şöyle. Tabii kendimi gösteremiyorum şu an ama sırtımı alıyorum böyle. Bu çuvallar da bayağı biber alıyor. Bir 15 kilo alıyor. Çok doldurursanız <laughs> 20 bile alıyor da. Bu sefer ben çok zorlanıyorum.
Şöyle hemen üstlerine doğru şey yapıyorum. Arkadaşlar kalitelerimiz böyle işte. Bu ayarda hemen üstlerini düzeltiyorum. Çürük yok arkadaşlar. Kesinlikle çürük koymuyorum. He, ufak yok mu? Siz de görüyorsunuz. Var ufaklar. İlla ama bunlar salça oluyor tabi. Sıkıntı olmuyor. Bu sene biber aranıyor arkadaşlar. Kaç kişi arıyor ya? Kaç kişi arıyor da. Ah diyorum, geçen seneki biber olsa da biber satsak. Tonaj da çok, çok az arkadaşlar ya. Bu yağmurlardan dolayı yaprakları basra yaptıydı. İlk dölleri neredeyse hiç yok yani. O yüzden çok eksiklik var. Biberin de ilk dölü zaten güzel olur. Sonradan sonradan. Şükür buna şükür arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Öyle şöyle düzeltiyoruz. Bu da aslında biber işini seviyorum ya. Kokusu falan çok hoşuma gidiyor benim de. Yok, toplaması falan çok zor. Bu sene iyi de şu anlık. Geçen sene de üzüldüydük, sürdük falan. Yapmayacağım falan diyorduk. Tohum aldıydık. Dedik hadi bu sene de yapalım falan. Arkadaşlar işçi sıkıntısı var ya. Hani benim diyen insan 350 kilo falan topluyor bunu. İstiyorlar. 1 ton 2 ton. Bu sefer siz insan bulamıyorsunuz. Bu sefer siz sıkıntıya düşüyorsunuz. O yüzden sıkıntı bu işler. Valla ilerleyen zamanlarda herhalde hiç insan bulamayacağız. O kadar işçi sıkıntısı var. Her yerde var. Yok, insan yok yani. Çalışanların hepsi zaten yaşlı işte. Gençlerden zaten tarlaya gelen yok. Biz de bu gidişle yapmayacağız. İşçiliği olmayan şeyler ekeceğiz. Biberde hani tamamen şeye de dönemeyiz. Makineye de dönemeyiz. Hadi mesela balya yükleme makinesi var. Balya yüklüyorsun. Hadi bir kişiyi direkt şey yapıyorsun. Şöyle arada çürükler var. Şunları direkt atıyoruz. Ama biberde öyle bir şey yok. İnsan olması lazım. İnsansız da olmuyor. Zor arkadaşlar bu işler ya. Ama şey olarak kasa çok daha iyi oluyor. Mesela normalde kasaya yaptığım zaman 10-20 kuruş daha ucuza yaparım ama çuvalda inanın işçiliği çok zor. Hem çuval parası biniyor hem işçiliği, ağzını dikmesi, bir dünya uğraş. Kasaya dök, üstünü düzelt, tamam. Ama şeyde öyle değil işte. Siz söyleyin. Çuvalda öyle değil.
Çuval beni çok yıpratıyor. Özellikle hani çuval almamaya çalışıyorum yani. Ama işte yapacak bir şey yok. Öyle de istiyorlar. Malın kalktığına bakacaksın. Hani isteğe talebe göre biz de bir şeyler yapıyoruz. Gönül ister hep şeye yapmak. Kasaya yapmak ama işte olmuyor. Arkadaşlar şu şekilde nasıl oluyor? Güzel oluyor mu? İki çuval daha boşalttım. Gideyim oradan yine alayım. Şurada toplanmışlar var. Ben biraz tarlaya geç geldim. Dağda var üstünde biberler. Şöyle yeşil biberleri de gösterelim. Şuralarında var. Bunlar da kızarır inşallah. Sonradan çok döktüler. Benden çuval istiyorlar. Getiriyorum yenge. Getiriyorum, getiriyorum. Ah! Bunu da çok doldurmuşlar. Taşımak çok zor oluyor. Vallahi bunları biricik biricik taşıyorum arkadaşlar. İnanın çok zor oluyor. Bu çuvaldaki biberler bayağı güzelmişti. Gerçi benim ellerim çok büyük ama şu bile aslında büyük. Güzel. GoPro'dan biraz sesim böyle çok nefes alıp veriyormuş gibi gelebilir. GoPro'yu kafama takınca o sıkıntı oluyor. Gerçi nefes alışverişim de hızlanıyor. Ağırlar. Beni biraz yoruyorlar. Nasıl arkadaşlar biberlerin kalitesi iyi mi? Siz nasıl satıyorsunuz? Sizin oralarda nasıl satılıyor biber hakkında şu an? Hani <clears throat> biber hakkında bilgisi olan şu an bana böyle yorumlardan şey yapabilir. Sizin oralarda nasıl bakalım. Hadi şu kasayı dolduralım da sonra öteki kasayı şey yaparız. Evet, bir kasamızı daha doldurduk.
Şimdi oraya bir çuval götüreceğim. Şunların üstüne de kasa getireyim. Şurada kasalar. Bu sefer GoPro'yu kapatmayayım, böyle sıradan ne yapıyorum tarlada şey olsun. İşte arkadaşlar biber sonradan dökmeye başladı. Şöyle göstereyim, hep bakın uçlarında biberler var. Sonradan sonradan bakın daha nerede biber var. Biberimizin boyu da iyi yani, şu an rahat 1 metre var. Tarlamız güzel bir tarla burası. Daha yani uzun zamandan beri biber görmüyor. Annem şuralara patlıcan falan ekmiş. Kıl sivri ekmiş, bir şeyler ekmiş. Yemek için. Şuradan şöyle bir 6 kasa alalım. Bu sene yağmurlar da çok yağmaya başladı. Geçen sene bu zamanlarda hiç yağmur yağmıyordu ya. Ben çok iyi hatırlıyorum. Şurada yemiş var da yemiş yemişler. Yemiş yiyince şurada arkadaşlar yerde. Yemiş bu sene çok güzel para ediyor. Bizim buralarda tezgahta 20 lira. Güzel para yani. Yemiş için. Deli para hatta. Şimdi bunların üstüne böyle koyacağım bunları. Sonra işte şey yapacağım. Şuraya dökelim. Buradan hemen şey yaparız. Şöyle bakın, çürüklere kesinlikle koymam. Atarım. Şimdi bunları annemlere götüreyim. Oradan devam etsinler, başlasınlar. Şükür sonradan döktü de biber. İnşallah bakalım talep düşmez. Biz de güzel güzel satarız. Boyu güzel, şükürler olsun.
Tam 30 çuval döktüm be.
Anne al bakalım. Bu da dolu değil mi?
Ne o? Kamera mı çekiyorsun?
Bu da dolu. Bu da dolu.
Evet. İki tane bu arada var.
Anne, izleyenlerime ne demek istersin, takipçilerime? Ha?
Bir kamera.
Evet, izleyenlerime bir şeyler diyeyim bakalım. Nasıl biber, iyi mi?
Biberin çok güzel.
Biber isteyen gelsin.
Ha?
Çok güzel para etsin. Allah hacılara yollasın. Güzel hanımlar düşürsün.
Hayırlı müşteriler.
<laughs> Ya takipçilerime hanım hanım hemen böyle şeyler deme ya.
Yok yok, boş ver.
Çalışana Allah versin.
Arkadaşlar beni evlendirecekler ya. Beni evlendirmek istiyorlar.
He?
Bunları kesmeyeceğim. Bunları da koyacağım. Evet, şimdi sırtıma yüklendim. Gidiyorum. Tık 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 gidiyorum. Vallahi yoruluyorum ya. Bir baştan bir başa. Bu bana traktör çek falan. Bir 30 metre taşıyorum aşağı yukarı. 30-40 metre. Zor arkadaşlar bu işler. Köyde kalan olmuyor. Şu an üzüm fiyatları mesela çakıldı. Ayvalar desen sıkıntı olmuş. Ayvalar da şu an düşük gidiyormuş. Yani bir para ediyor, bir para etmiyor. Üstümüzden de eğitim uçağı geçiyor. Şunu da düzeltelim. Bu sene yağmurlar güzel arkadaşlar. Tarla bak, biberlerde bile çamurluklar var. Bakın upuzun biber. Upuzun da iyi olmuyor da. Arada böyle yeşiller de oluyor da altta altta gidiyor onlar da. Yemeklerde pişerler, pişirirler. Bir şekilde değerlenir onlar da. Sonuçta bu fabrika malı değil. Tohumdan da çıkmıyor. Allah böyle yaratmış. Biz bu kadar güzelleştirebildik. Ama şükür yine biberim güzel. Bu sene hani biberden yana hiç şikayet almadım. Biberim şöyle böyle diye. Çünkü yani neyine şikayet etsinler ki? Cidden güzel. Şurada incir var. Siyah incir. Ben pek sevmem ya. Bize geliyorlar, bahçede var. İşte incir. Oh diyor çok para falan dedim. Ben daha bir tane bile yemedim. İncirle pek böyle aram yoktur benim. Ama pahalıymış <laughs> öyle dediler. Oradan biliyorum. İşte bir sene bir seneye tutmuyor. Bir sene para ediyor bir şey, bir sene etmiyor. Sistem güzel değil mi arkadaşlar?
Böyle çıtır çıtır hemen üstüne dök. Üstünü düzelt. Düşmeyecek şekilde ayarla. Sonra devam. Şuralardan biraz alalım. Komple yeşilmişti. Her neyse koy gitsin. Böyle düzeltiyoruz. Şimdi bunu arabada ne için yapmıyorum? Arabaya şimdi çıkıp inmesi çuvalları çok zor. Yani tek başınayım. Yani normalde başka biri falan olsa şey yapılır. O şekilde yapmak daha iyi. Bir daha bir daha uğraşmazsın ama şu an tekim. Bunları düzeltirim en son. Tıkır tıkır koyarım. Şimdi gideyim şöyle şu çuvalları. Şu çuvalları şuralarda koyalım. Giderken hep böyle boş çuval da götürüyorum. Yine yükledik sırtımıza. Devam. Yerlerde çamur. Şunu da üstüne koyalım şöyle. Yeşil kızartmada alan yapar onu. Kızartmalık olsun o da.
Çuval da yapacaktım. Onu da gösterecektim de. Çuvala biliyorsunuz. Geçen seneden ki YouTube videomda var. Çuvala nasıl yapıyoruz. Geçen sene kasaya yapmamıştım galiba. O videoda çuvala yapıyordum. Kasaya da bu şekilde oluyor. Üstünü düzeltiyorsunuz, döküyorsunuz. Şunu atalım. Bu da olmaz. Böyle böyle yapıyorum. Evet. Kasa yine bitti. Şuradan gidip kasa alayım. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım, biber. Bu sene güzel yani. Sadece tonajı az, verimi az. Biberden yana sıkıntı yok. Bir seferde 6 tane götürüyorum. Şunun üstüne de koyalım. Bir tane de yanımıza alalım şöyle. Şöyle üstlerini düzeltelim. Şöyle üstlerini düzeltelim ama bu kasa çuvaldakiler yetmeyecek gibi. Biraz daha şöyle tıkır tıkır üstlerini düzeltelim.
Şöyle biraz yeşiller var. Evet. Şu kasayı da dolduracağız ama şey yok. Çuval bitti. Ben gidip oradan yine bir çuval alayım. Evet arkadaşlar. Biraz topladım şu şekilde. Çok böyle aşırı video uzatmayayım. Bayağı zaten uzun oldu. Bir 20-25 dakika civarında. Çok da uzun olmasın. Biber işi de bu şekilde oluyor. Öyle göstereyim dedim. Şöyle doldurdum kasaları. Daha da dolduracağım. Daha var oralarda. İşte bu sene bu şekilde. Şükür. Buna da şükür. Öyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim ışıl ışıl. Maşallah demeyi unutmayalım. Bu videomuz da arkadaşlar buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, videoyu paylaşmayı, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.